Herkese merhaba arkadaşlar. Marmelat'la birlikte çocukların afet sonrası iyileşme sürecini sağlıklı bir şekilde atlatabilmeleri için videolar çektik. Depremin ne olduğunu anlattık. Neler yaşadıklarını anlamalarını sağlamaya çalıştım. Ama bu video sizler için olacak. Daha doğrusu biz yetişkinler için olacak arkadaşlar. Sizlere deprem sonrası yaşadığımız psikolojik süreçlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Neden? Çünkü deprem sonrasında, yani böyle afetlerin sonrasında insani olarak, tepkisel olarak bir psikolojik sürecin içine gireriz. Çünkü büyük bir olay yaşamışızdır, büyük bir travma yaşamışızdır ve benliğimiz sarsılmış durumdadır. Yani bunun tepkileri, yani duygu olarak illaki açığa çıkacaktır ve bu gayet normaldir. Kızgınlık, öfke, suçlama, korkmak, güvensizlik, yalnız kalma, endişeli, yalnız hissetme daha doğrusu, endişeli olma, kaygılı olma gibi durumları yaşamamız şu süreçte gayet normaldir. Ama geçeceğini bilmeliyiz arkadaşlar. Hayatta her şey geçti. Hayatta her şey geçiyor. Yani baksanıza 7 gün oldu ve depremin üzerinden 7 gün geçti. Yani hayat 7 gün boyunca akmaya devam etti. Hayat devam etti arkadaşlar. O yüzden de bu deprem sonrası süreci sağlıklı bir şekilde atlatabilmek için güçlü olmaya ihtiyacımız var. Toparlanmaya ve yakınlarımızla, kendimizle, yakınlarımızla ilgilenmeye, hayata uyum sağlamaya tekrardan ve iyi hissetmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu yüzden sizlere psikososyal olarak destek vermek istedim ve bu bilgilendirmeyi, yaşadığımız süreçle alakalı bilgilendirmeyi yapmak istedim. Böylelikle hem insani, hem mesleki, hem de vatandaş olarak borcumu yerine getirmiş olmayı umuyorum. Zor bir süreç atlatıyoruz. Yani başımıza öyle bir afet geldi ki insan ömrü hayatında kaç kere böyle bir şey yaşar. Yani enkazdan birinci derece, ikinci, üçüncü derece etkilenen, yakinen etkilenen insanları ve onların acılarını her şeyden ve herkesten ayrı tutarak diyebilirim ki ülkece enkazın altında kaldık. Yani hepimiz birbirimiz için çok üzüldük, birbirimiz için çok endişelendik.
Birbirimiz için kahrolduk ama artık güçlü olmamız lazım. Artık toparlanma süreci. Bu süreçte hayata tekrar uyum sağlayacak, toparlanacak gücü kendi içimizde bulmalıyız arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu hangi dayanakla yapabiliriz? Size şöyle söyleyebilirim. Bizden yardım bekleyen insanlar var. Her ne kadar depremi yaşamış bile olsanız çocuklarınız, yakınlarınız, diğer insanlar, yani herkesin şu dönemde birlik ve beraberlik içinde birbiriyle dayanışmaya ve yardımlaşmaya ihtiyacı var. Süreci hep birlikte sağlıklı bir şekilde atlatabilmeliyiz. Ve bunu yetişkinler olarak biz yapmalıyız. Çünkü çocuklar ve gençler hayatlarında böyle bir deneyim yaşamadılar. Bizler hayatı öğrenecek kadar çok yaşadık. Kaç yaşındayız? Ben 40 yaşındayım. Yani yetişkinler 30-40 yaşındayız. Çocuklar dünyaya geleli kaç sene oldu? Gençlerin dünyada bulunması kaç senedir? Yani bu çocukların böyle bir zorlukla, çocukların ve gençlerin böyle bir zorlukla baş edebilmelerini biliyor olmalarını bekleyemeyiz. Yani onlar hayatlarında ilk defa böyle bir deneyim yaşadılar ve bu zorlukların üstesinden nasıl geleceklerini bilemez durumdalar. Yani yaşadıkları olayı, durumu bile tam olarak anlayabilecek bilişsel bir olgunlukta değiller daha. Yani bunu bile anlayamazken böyle bir zorluğun içerisinde tek başına bu zorlukla mücadele etmelerini çocuklarımızdan ve gençlerimizden bekleyemeyiz. Bu yüzden böyle zamanlarda yetişkin olarak bizlere böyle insani bir görev düşer. Yani toparlanmak, acilen toparlanmak, hayata uyum sağlamak, birlikte hareket etmek ve yakınlarımızla, kendimizle ilgilenmek. Öncelikle kendinizi de anlayın, kendinize karşı merhametli olun. Bu psikolojik süreçleri, bu duygusal kargaşaları yaşamanızın normal olduğunu bilin arkadaşlar. Ve mücadeleyi asla bırakmayın. Yani hayatta kalmak, hayat o kadar değerli bir şeydir ki, hayatta kalmak o kadar büyük bir nimet ve o kadar büyük bir şanstır ki, böyle bir şansa sahipken, hala sahipken Umut içinde olmalı ve güçlü olmalıyız. Yani bakın, bazılarımız tüm yakınlarının hayatını kaybetti. Hayatta tek başlarına kaldılar. Bazılarımız bazı yakınlarının hayatlarını kaybetti. Eksik kaldılar. Bazılarımız enkaz altında ya da hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Bazılarımızsa sağ salim hayatlarına devam edebildiler. Yani hayatta kalmak güzel bir şey, iyi bir şeydir, bir şanstır. Eğer hayatta kaldıysak o zaman güçlü olmak zorundayız. Çocuklarımız ve gençlerimiz için, herkes için, toplumumuz, toplum için, devletimiz için, geleceğimiz için. Bakın geçiyor işte, hayat geçiyor ve geçmeye devam edecek. Zaman her zaman, her zaman her şeyin ilacıdır. Bütün acıların ilacıdır. İnsanlık tarihini düşünün. İnsanlık tarihi boyunca ne acılar yaşandı, ne afetler görüldü ama hepsi geçti. Hepsinin üstesinden geldik. Biz bu yaşam becerisine sahibiz arkadaşlar. Ama çocuk ve gençlerimiz henüz ne fiziksel olarak bu kadar yeterliler ne de bilişsel olarak bu kadar yeterliler. Bilişsel olarak zaten bu olgunluğa erişmiş durumda değiller. Fiziksel olarak da zaten yavrularım küçücük, yani ne yeterlilikleri olabilir ki, ne güçleri olabilir ki? Onlar çok korkmuş durumdalar çocuklarımız. Ve bizlere ihtiyacı var. Her birinin, çocuklarımızın, gençlerimizin afetten dolayı bir arada kalmak zorunda kaldığımız çadır kentteki insanların, diğer insanların, komşuların, yakınlarımızın bu dönem tam bir dayanışma ve tam bir yardımlaşma zamanı. Bu süreci ancak sağlıkla bu şekilde atlatabiliriz. Çocuklar bu süreçten etkilendiler. Evet, etkilendiler ve değişik davranışlar sergileyebilirler. Karanlıktan korkabilirler. Yüksek ses ve çok yüksek ışıktan, ışığa karşı anormal tepkiler verebilirler. Çünkü onlar da kendi içinde bir travma ve yıkım yaşadı. Yani onların da benliklerinin, işte ruhsal hallerinin çıktılarını görmek yani gayet normaldir. Ve çocuklar davranışlı bu tarz olaylarda, özellikle bu tarz olaylarda kendilerine hakim olamazlar. Zaten yaptıkları şeyin ahlaki boyutunu ya da işte sorumluluğunu tam olarak kavrayamadıkları için çocuklara ve gençlere, çocuklara özellikle Gençler bu konuda biraz daha bilinçli olabiliyor yaş itibariyle. Çocuklarımıza daha hassas, daha dikkatli davranmalıyız. Onlara durumun ne olduğunu gerçekliğiyle ama sadeleştirilmiş bir şekilde anlatabilmeliyiz. Ve yanlarında olduğumuzu çocuklar bilmeli. Kendi yaşadığınız hislerinizi çocuklarınızla paylaşabilirsiniz, yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu hem onların yaşadığı hisleri sizin de yaşadığınızı bilmeleri onlara hem güç verecek hem yalnız hissetmeyeceklerdir. Ve sizler de rahatlayacaksınızdır. Yani sizlerin de içini dökmeye ihtiyacı var. Biz yetişkinlerin kalem alın, kağıt alın, yazın, dökün içinizi. İçinizde bir şeyler biriktirmeyin. Duygusal olarak, ruhsal olarak, psikolojik olarak kendinizle ilgilenin. Çocuklara günlük durumun, yani normal hayata daha çabuk adapte olabilmeleri için günlük rutinlerinizde onların zorlanmayacağı görevler verin ki kendilerini iyi hissetsinler. Onları kendinizden ayrı tutmayın, sarılın, varlığınızı hissettirin çocuklarınıza, yakınlarınıza. Çünkü hayat birlikte mücadele ettiği zaman, edildiği zaman değerlidir. Ve o çocuklar için bizler çok kıymetliyiz şu anda. Bizler eğer bu mücadeleyi bırakırsak bu çocuklar ve gençler ne yapar? Yani böyle bir zorluğun üstesinden nasıl gelebilirler? Gelme yöntemini bilmiyorlar ki. Yani psikolojik dayanıklarının biz yetişkinler gibi olmasını bekleyemeyiz. O yüzden kendinizle ilgilendiğiniz gibi yakınlarınızla da ilgilenin, evlatlarınızla da ilgilenin, ailenizle ilgilenin. Onlarla ilgilendiğiniz gibi de kendinizle ilgilenin. Çünkü insanın kendine merhamet etmesi de güzeldir. Kendiyle ilgilenmesi de güzeldir. Çünkü süreci bizler de sağlıklı bir şekilde atlatmalıyız ki çocuklara ve gençlerimize yardımcı olabilelim. Buraya notlar aldım. Çok fazla yazdım. Yani günlerdir durumu toparlayıp süreci hepimizin sağlıklı, toplum olarak hepimizin sağlıklı bir şekilde atlatabilmesi için sizlere bu umudu, bu gücü vermek istedim arkadaşlar. Gerçekten vermek istedim. Yani hayatta her şey normale dönecek, her şey iyi olacak arkadaşlar. Zaman her şeyin ilacı. Sadece bu süreci aklı selim bir şekilde geçirmeye gayret edin. Yetişkinler olarak bizlere düşen görev bu. Ama tabii ki de eğitimciler, öğretmenler, akademisyenler ve bilim insanları olarak da bizlere apayrı bir görev düşüyor. Öncelikle anladık ki deprem konusunda, afet konusunda yeterince bilinçlenmemişiz. Bu bağlamda Etkili ve bilinçli eğitim programlarının hazırlanmasını, eğitim çalışmalarının yapılmasını ben öğretmen olarak gerekli görüyorum. Zaten elimden geldiğince yapmaya çalıştım ama toplumun, herkesin bu konuda bilinçlendirilmesinin biz eğitim alanındaki insanların görevi olduğuna inanıyorum. Ben elimden geldiğince her şeyi yapmaya söz veriyorum çocuklar için. Her zaman söz verdim. Böyle insani durumlarda böyleyim. Böyleyim. Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ama sizler de kendiniz için elinizden geleni yapmaya çalışın arkadaşlar. Bilin ki bunu ancak siz gerçekleştirebilirsiniz. Sizin gerçekleştiremediğiniz, gerçekleştirmeye gücünüzün yetemediği durumlarda devletin bütün imkanları zaten ve ülkenin bütün imkanları zaten şu an sizlere sunulmuş durumda. Yani hakkaniyetli olun. Bunu gerçekten istiyorum. Yani hakkaniyetli olun çünkü bu birlik ve beraberlik zamanı. Yani devlet içinde, millet içinde, ülke içinde, dünya içinde beklenmedik bir durumdu ve evet, hayattan ders almalıydık. Hayattan her zaman ders almalıyız. Şu yaşadığımız depremden de ders almalıyız. Ama ders almamışsak yaşadığımız durumun içerisinde ah edip vah edemeyiz. Herkes elini taşın altına sokmalı ve herkes önce kendi iyiliği için, yakınları için, yakınlarının iyiliği için, ülkemizin geleceği çocuklarımız ve gençlerimiz için herkes önce kendinde o gücü bulmalı ve kendini toplamalı. Ardından toplum toparlanmalı. Başka türlü bu süreci atlatamayız. Devlet, gerçek devlet ve bütün yardım kuruluşları, yani bunu ayrıştıramıyorum. Yani ayrıştırmama gerek yok. Herkes yardım etmek için canla başla çalışıyor. Süreçte aksamaların olması gayet normaldir. Yani bunu çok göremeyiz. Göremeyiz. Yani biz elimizdeki imkanlarla şimdi hayat mücadelemizi hem kendimize, hem çocuklarımıza, hem gençlerimize göstermek zorundayız ki diyebilmeliyiz ki onlara başımıza böyle bir şey geldiğinde insan olarak böyle mücadele edilir diye önce kendimizde göstermeliyiz ki çocuklar da gençler de bizler sayesinde bizlerin desteğiyle toparlanabilsin ve herkes toparlanabilsin. Hayatımız çabucacık normale dönebilsin arkadaşlar.
İyi hissetmeniz, süreci anlamanız, her şeyin geçeceğini bilmeniz, umutlu olmanız, minnet duymanız, hayatta her ne yaşanırsa yaşansın hiçbir şey hayattan daha değerli değildir çünkü. Minnet duymanız ve süreci sağlıklı bir şekilde sağlıkla atlatabilmeniz için, akıl ve ruh sağlığıyla atlatabilmeniz için sizlere bu videoyu çekmek istedim. İnşallah kendinizi iyi hissedersiniz.